Allah belanı versin, ben kendim açmadım beat'i. Yemin ederim kendisi açtı. YouTube'da. Madem beat var bize de bir şarkı patlar yani. Söyle bileyim bir ömür, bir ömür umut gibi hissetme. Çok daha gencim tane tane düşüyor gözümden. Un kapı gibi yaşamıyorum ben de. Allah yeter sanma, olmaz kalbim gönlüme. Yaşıyorum kendi kendime, kendimi bulamıyorum. Çareme doldur içeyim bu gece. Kaderime yaşama istemem günah yaşamam. İstemiyorum günah yeter. Artık alışmadım günlere. Seninle unutuyorum dinle. Bu şarkı yazdım şimdi benim kalbimde. Çok güzel ya. Bir beğeninizi alırım.